Huzeyfe radıyallahu anh isimli sahabi diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bir Müslümana kıyamet gününe kadar yetecek her şeyi öğretip gitti diyor. Birileri unutmuş olabilir ama biz Peygamber aleyhisselamdan kıyamete kadar olacak çok şeyi öğrendik diyor. Allah ondan razı olsun. Pek çok öğrendiğini de bize nakletti o ve diğer sahabiler. Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadis-i şerifte, bu Huzeyfe radıyallahu anh'ın bahsettiği, Resulullah bize olup bitecek her şeyi öğretip gitti bu dünyadan tarzındaki bilgilerden bir tanesi var. Bugün senelerdir kulaklarımızın zarını patlatan haberlerdeki bomba sesleri, ümmeti Muhammed'i yok sayan siyaset anlayışları, ümmeti Muhammed'in dinini ve imanını kökten imha etme planları, toplum mühendisliğiyle eritilmek istenen mümin nesil planları, hepsini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize haber vermiş de, biz arsamızın kenarından geçmediği için bu yol zannederek uzaktan dinleyivermişiz. Bakınız ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Buyuruyor ki, bir gün gelecek, bütün dünya kafirleri, aç insanların bir sofraya üşüştüğü gibi üzerinize üşüşecekler. Nasıl insanlar açken, mesela inşaatta çalışan işçiler, işte öğleye kadar yoruluyorlar, iyice acıkıyorlar. Öğlende domates, peynir ne bulurlarsa bir gazetenin üzerine seriyorlar da, hadi yemeğe deyince çullanıyorlar yemeğin üzerine, aç çünkü. O sahneyi anlamamızı istiyor aleyhisselam Efendimiz. Aynen o şekilde sizi yiyip bitirmek için kafirler üzerinize üşüşecekler buyuruyor.
Bu sözü duyan sahabiden birisi demiş ki, ya Resulallah, bu bahsettiğiniz gün Müslümanların azınlık olduğu, 3-5 kişi olduğu bir zaman mı olacak ki bütün kafirler üzerimize üşüşecekler? Buyurmuş ki hayır, o zaman çok kalabalık olacaksınız siz. Ama seldeki saman çöpleri gibi olacaksınız. Kıymetsiz yani. Kıymetiniz olmayacak. 3 kişi, 5 kişi azınlıklar da işte filan Hindistan'da çok azınlıklar bir köyde inekperestler gelip çullanıyorlar. Bunu anlamanın bir manası var. Bunu sormuş sahabi zaten. O köyde azınlık oluruz da biz, onun için mi gelip böyle üzerimize çullanırlar? Hayır. 20 milyon, 20 milyonu da Müslüman, onun üzerine de çullanıyor. 2000 haneli bir köyde 2 hanedir, onun üzerine de çullanıyor kafir. Çünkü müminlerin o mantıktaki kalabalıkları selin sürüklediği çöp gibi. Çer çöp nasıl selin üstünde uçar gibi çeker gider okyanusa doğru. Aynı şekilde müminler kalabalık kitleler, büyük nüfus sahipleri oldukları halde